Alanya Belediyesi Nikah Dairesi koronavirüs tedbir ve önlemleri kapsamında günlük nikah sayısı ve nikahların nasıl kıyıldığı hakkında bilgi verdi. Koronavirüs salgınından Türkiye'nin de etkilenmesiyle birlikte birçok tedbir ve önlemler alındı. Bu tedbir ve önlemler sonrasında da tüm sosyal yaşantı değişikliğe uğradı. Bu önlemler kapsamında nişan ve düğün salonlarına faaliyetleri geçici süreliğine durduruldu. Yapılan değişikliklerle evlilik hazırlığı içerisinde olan çiftler de nikah dairelerinde gerekli önlemler eşliğinde hayatlarını birleştiriyor. Peki nikahlar hangi şartlar ve koşullar altında kıyılıyor? Yeni evlenecek çiftlerin merak ettiği soru cevap buldu. Alanya Belediyesi Nikah Dairesi yaptığı açıklamada koronavirüs salgını başlamadan önce günde en az 10 nikah kıyılırken virüs sonrası günlük nikah sayısının oldukça düştüğünü, günde sadece 1-2 nikah kıyıldığını belirtti. Nikahların Alanya Kültür Merkezi'nde açık havada sosyal mesafe kurallarına uyarak maskeli şekilde gerçekleştirildiği ifade edildi. Ayrıca sokağa çıkma yasağının tekrarlanması ya da uzatılması durumunda evlerde nikah kıyılamayacağı kaydedildi.
Evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Beyanlarınızdan ve belgelerden evlenmeye engel bir halinizin olmadığı anlaşılmıştır. Bir de şahitler ve bizler huzurunda söyleyelim. Siz